Hayır, hayır, hayır.
Ne hayır? Tamam, 2 su bardağı unu attım aşkım. Şimdi ne yapayım? Soğan dilimleyip ağlayan delikanlı değildir moruk.
Oha.
Bir tatlı kaşığı dolusu mu?
At Emre, hadi.
Ananı ah! İlla elimin lezzeti girsin mi onu mu istiyorsun? Evet arkadaşlar.
Çabuk.
8 dakika oldu. Olmuş buram bu. Bir lahmacun dediğim dürülecek kardeşim.
Bir şey dökülüyor.
Ne oluyor lan? Bugün karım ve kızım istediği için lahmacun yapacağım. Aynı zamanda canlı yayındayız. O yüzden elim ayağım titriyor. Biraz heyecan yaptım. Bana bakma öyle. Konuş lütfen. Beni kurtar.
Güzel, eğlenceli olacak. Ama ben de hiç lahmacun yapmadım.
Eğlenceli olacak. Sen lahmacun yapmadın ama benim elimden lahmacun yeme şerefine layık olacaksın.
Şimdi arkadaşlar ben Emre'ye direktifler veriyorum ve Emre bize bugün ufak porsiyonlu yaklaşık 6 adet çıkıyor diyor.
6 adet.
Evet, ben dedim ki çıtır tadımlık olsun yani.
Lahmacun nerenin? Antep diyen var, Urfa diyen var, Adana diyen var. YouTube'un yorumlarına da yazarsanız seviniriz. O zaman başlıyorum.
Bir tatlı kaşığı kuru maya dök kabın içine.
Hepsini dökmeyeyim mi?
Bir tatlı kaşığı.
Herkesin...
Oha!
Kırdım yanlışlıkla.
Oha, nereden çıktı o?
Ne olur yeni mutfak dolabı yaptırmayalım.
<laughs> O tam onu kenara al.
Bir tatlı kaşığı dolusu mu?
At Emre hadi. Bir çay kaşığı şeker.
Ya bir çay kaşığı atacağımıza hiç atmasak daha iyi değil mi? Çay kaşığı olsun. Peki fındık lahmacun ordunun mu?
3/4 su bardağı ılık su. Su bardağı.
Bizim su bardağımız bu değil mi?
Su bardağı. <laughs>
Su bardağı. Bunu buna döküyorum.
3 bölü su <laughs> 3/4 su bardağı.
Bir daha bak. 3/4 su bardağı.
Dök. Şimdi onu bir şeyle hafif hafif karıştır. Mayayı aktif et. Maya köpürecek, kabaracak şimdi.
Bu kabartayım mı ben bunu şimdi aşkım?
Tamam, bırak onu.
Kabartmayayım mı?
2 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz.
Ya bu normalde böyle olmuyor herhalde. Daha kolay bir yöntem. Özür dilerim. Tamam, 2 su bardağı onu attım aşkım. Şimdi ne yapayım?
1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı. Tamam. Tam.
Tamam oğlum, ben ayarlıyorum, sen rahat ol. Bak benim gözümden daha iyi bir ölçü yok. Bunu unutma.
Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur yoğur. Yani kendi kendine bu hamur olmayacak biliyorsun ki. Ya da bana hemen gidelim bir tane simek hamur yoğurma makinesi alalım.
Tamam. Ben ağzımla karıştıracağım şimdi bunu.
O kendi kendine orada böyle karıştırsın, ben sana bütün gün lahmacun yaparım.
Ben hepsini karıştırıyorum aşkım. Ben var ya, izle şimdi bak. Hamur böyle yapılır. Bak elimi yıkayayım mı? Yıkadım mı ben elimi hatırlamıyorum. Bir daha yıkayayım. Bu sterillik var ya, şaka mı ya?
Şöyle. Şöyle.
Şu mu? Bak.
Şu. Ha?
Şu.
Hayır, hayır, hayır.
Ne hayır?
Dıştan içe doğru, dıştan içe doğru.
Şimdi sen bununla yiyeceksin bak. İzle, izle. Bak parmağımın arasından çıkıyor. <laughs> Ben sana ikram edeyim.
Ya Emre. Buna geçirip, yani bez falan değil, market poşeti taktik. İç harcı hazırlayacağız. Bir tane daha kap istiyorum senden bebeğim.
Nasıl bir şey oldu?
Onun küçüğü olabilir. 250 gram kıyma. Su eklerseniz içi hamur kalabiliyormuş. Sulu olduğu için pişmiyormuş tam olarak. Biz de ev şartlarında pişirmeye çalışacağımız için sıkıntı olabilir. O yüzden çok su eklemeyelim. Zaten domatesin suyu, soğanın suyu falan filan onu lezzetlendirecektir.
Tamam. Tamam şimdi onu ekledim aşkım. Sonra ne ekleyeceğim başka?
Söylüyorum şimdi. Bir adet orta boy soğan.
Tamam.
Çok ince doğranmış veya rondodan geçirilmiş.
Soğan dilimleyip ağlayan delikanlı değildir moruk.
Şimdi onu böyle bir dörde falan böl. El blenderın içine atacağız. Ve soğanın suyunu sıkacağız arkadaşlar. Bu arada çok sulu bir şekilde atmayacağız içine. Emre dikkat et.
Ananı Oh. Gökhan soğan suyu içer misin? Niye oğlum? Aşkım püre oldu lan. Ah. Tamam şimdi ne yapacağım şöyle?
Kıymanın içine dök.
Lahmacunu söyleseydik keşke ya. Video ayağını ağladık Gökhan. Evet şimdi arkadaşlar domatesi kabuğunu soyuyoruz. Bu çok önemli bir adım. Domatesleri rendeledik.
Bir de sarımsak içine onu ez.
Başka ne yapayım?
Yarım çay bardağı su. Aa dur, dökme su.
Tamam.
Dökme.
Niye dökmeyeyim?
Ben maydanoz yiyemiyorum. Maydanoz eklemeyeceğiz o zaman.
Tamam eklemeyelim maydanoz.
Normalde bir avuç maydanoz diyor ama ben hamilelikte maydanoz tüketemiyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bu da
Hemen ekliyoruz. Şöyle göz kararı.
çok dökme.
Az bir şey döktüm.
Kimyon nerede orada bilmiyorum ama.
Kimyon. Tamam bu kimyon. Evet. Ne kadar?
Çay kaşığı.
Tamam.
Tamam.
Tamam aşkım daha olmadı çay kaşığı.
Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz.
Bir tatlı kaşığı tuz mu?
Evet, bir çay kaşığı da karabiber.
Okey. Şimdi karıştırıyorum hepsini.
Elinle yoğuracaksın, öyle karıştırmayla olmaz.
Tamam ben yoğuracağım elimle yine. İlla elimin lezzeti girsin mi onu mu istiyorsun? Aşkım tamam.
Tamam, kaç dakika kalmış?
17.30'da şu an. Tamam o zaman bulaşık yıkama yayını mı peki? Şunları ben toparlayayım burayı değil mi?
Tamam.
Olur mu?
Olur. Bir şey dökülüyor.
Ne oluyor lan? Tam maya döküldü bir şey değil. Hemen bütün bulaşıkları yıkıyoruz. Biz yapıyoruz, erkek adam karısını yormaz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mükemmel oldu. Üzerini açtı Senacığım. Şimdi buraya hamur açmak için un döküyorum.
Ha, ne yaptınız?
Un yardımıyla beraber hamuru açacağız.
Sen onu delmişsin.
Şimdi şunu zoom attın buna Gökhan.
6 parçaya böl.
Bunu 6'ya bölüyoruz. 6'ya nasıl bölürüm lan ben bunu? Şöyle hamuru 6'ya böldüm. Çok eşit olmadı gibi sanki ama.
<laughs>
Şu unları böyle yayacaksınız arkadaşlar açmak için.
Emre. Emre niye hakikaten fındık oldu bu? Niye?
Tamam, fındık olsun.
Yeterli.
Tamam. Ben bunu diklemesine bir lahmacun yapacağım şimdi. Hı.
Fırın ısındığı gibi atacağız bunu. Sen zaten diğerlerini açarken.
Ben bunu uzunlamasına direkt upuzun yapacağım bunu. Bak şimdi izle.
Tamam.
Şu an lahmacun ustaları beni izleyip bana sövüyor olabilir. Gökhan'ıma özel. Ya Gökhan sosisleyip geliyorsun. Lahmacunuma laf ediyorsun moruk ya. Tamam hadi.
Bir dakika, ısınmış mı? Bak bakayım be. İyice ısınması gerekiyor.
Bir bak. Şimdi arkadaşlar önceden ısıtılmış fırına lahmacunlarımızı atacağız. Fırının ısınıp ısınmadığını karımızdan onay alarak.
Kapa kapa kapa.
Isındı mı?
Zaten zor soğuttuk burayı.
Hemen şuradan.
Fansız mı pişiyor ya? Ben bilmiyorum, bakayım be.
Kaç dakikaya alayım aşkım? 10 dakika iyi mi?
6, 8 abi 7 dakika.
Tamam, 8'e aldım. İkinci parti yapmadığım aklıma geldi.
Demiş ki yemem onu duvarıma asarım.
Bak işte görüyorsun. Şu hamurun güzelliğine bir bakın. Şunun güzelliğine bir bak. Bu çiğ çiğ yenir moruk.
Aa, ChatGPT bizi biraz kandırmış bizi ya.
Niye?
Ben de sanıyorum ki hamur gerçekten çok kabaracak ve biz
Ben bunu ince uzun yapacağım yine ha, bunları.
normal boyutlarda 6 tane falan lahmacun çıkacak sandım ama hamur o kadar da kabarmadı, incecik bir şey oldu yani.
Evet arkadaşlar.
Çabuk.
8 dakika oldu. Bu olmuş.
Ya.
Chat bu olmamış mı ya? Bunu ortaya mı koyayım şimdi?
İkinci kata koy. Ay.
Evet. Çok çıtır altının pişmesini bekleyeceğiz. Ortaya koydum. Tamam. Az önce çıkarmıştık. Gökhan bir daha yap dediği için arkadaşlar. Kenarları pişmiş ama alt... Aa! Olmuş brom bu. Bak chat. Olmuş. Olmuş. Olmuş kanka olmuş. Tamam bu okey. Bu da okey. Lahmacunu her yerde yiyemezsin Gökhan. Şunu da yayalım. Oğlum ne yanıyor lan bu fırında? Şimdi arkadaşlar, lahmacunun içine koymalık bir tane limon çıkardım. Marulu bana verme şansın olur mu?
Hı hı.
Marul. Gördüğünüz üzere bunları yıkadım. Marulun yanında domates, altında maydanoz, bir tane de limonumuz var. Limonu yıkamadım. Bunları lahmacunun içine koyacağız. Değil mi güzelim?
Yaptın be. Yaptın yani.
Bak, sana sadece şunu göstereyim. Altına bak.
Yanları olmuş, pişmiş ama kaç dakikada pişti be.
Ben onu bilerek öyle ayarladım ki. Bunlar da olmuş gibi lan sanki. Bir altına bakayım. Oğlum yapışmış. Lan yapışmış.
Hayda.
Tamam fena değil. Kenarı gitti ama olsun. Kıyması falan pişmiş değil mi aşkım bunun?
Pişmiş canım.
Altı nasıl? Altı da pişmiş gibi gözüküyor. Al Gökhan. Evet arkadaşlar şimdi lahmacunlarımız hazır. Emre Baş usulü Mimar Baba lezzeti olarak nacizane ayranlarımız da hazır. Lahmacunu gömeceğiz.
Ya yaptın gerçekten. Şunu yaptın ya, helal olsun sana.
Şekli çok iç açmasa da marul vereyim.
Olsun. Hı hı. Bizim ben yiyemiyorum.
Maydanoz istemezsin sen. Tamam ben limon sıkıyorum.
Hı hı. Sık.
Bak delikanlı yorum istiyorum.
Domates yok mu?
Var. Bir lahmacun dediğin dürülecek kardeşim. Samimi söylüyorum çok iyi. Biraz baharatı fazla olmuş. Ben senin dediğin ölçü attım. Bu arada gerçekten çok beğendim ben. Şaka değil. Dondurulmuş bir lahmacun yazmış.
Bir de Kayseri yağlamasına benziyor abi.
Yedikten sonra öyle düşünmeyeceksin Gökhan. Yiyeyim fiyatını ondan sonra hesaplayayım. Olur mu?
Kızım açlıktan çaresizce tekmeler atıyordu.
Kızım mutlu mu? Beyler çok iyi yapmışım bak. Çok iyi yapmışım gerçekten. Bak bir lahmacun dediğim böyle olur. Ya bunun üstü. Ya bunu bir daha nerede yersin biliyor musun? Michelin almış restoranlarda falan. Ya önüne gelecek lahmacun budur, anladın mı demek istediğimi? 10 üzerinden puan ver. Kimyonu sayma.
Ben bunu bir lahmacun sandviç olarak yedim. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Peki bunu bir daha yer misin mesela böyle bir şey olsa? Canın çekse yer misin?
Yerim, yerim. Hamuru çok güzel olmuş.
Gökhan şimdi şok olacak.
<laughs>
Nedenini söyleyeyim mi niye güzel olduğunu?
Acı olmuş bir de.
Niye güzel olduğunu söyleyeyim mi?
Hı hı. Şunu,
O harç parmaklarımın arasında böyle taştı.
bunu bölüşelim mi?
Anladın mı? Tırnağımın arasındaki... Tırnağım yok gerçi de. Gökhan.
Bölüşelim mi bunu?
Abi.
Sen ye bebeğim. Ben yedim.
Ben bunu bitiremem.
Tamam yiyebildiğini ye, ben gerisini yerim.
Ben çok kalın bir tane yedim. İnce açılmış değildi. Ver yeşillikleri.
Gökhan bugün de karnın doydu.
Türk sandviçi ya bu. Değil mi? İsmi bu.
Bak bir dükkan açalım ve ben bunu yapayım, anladın mı? Yıldızlı merdaneyle açtım ben bunu. Şimdi bu lahmacunun maliyetini bir hesaplayalım. Kıymanın yarım kilosuna ne kadar verdim?
No.
Nasıl hesaplayacağız o zaman? Bilmiyorsan aşkım.
Ara kasabı sor.
Emel kasaptan mı aldın?
Hmm.
Lan bu kasaptan tavuk alıyorsun zaten 400 lira. Kıyma vardır 1000 lira anasını satayım kilosu. Benim kartımdan mı aldın? Tamam o zaman ben dökümana bir bakayım. Ne kadar ödediğini de bilmiyorsun. Ya konu ben olunca hiçbir şey umurumda değil. Ne aldın sen?
Kızım içeride.
Bir dakika, toplam ne aldığını söyler misin? 2360 lira ödemişsin.
Tamam. 1 kilo et.
1 kilo et. Ne? Kontrafile falan mı?
Hı hı.
Tamam.
Yarım kilo da kıyma.
1 kilo et, yarım kilo kıyma. 2360 lira.
Et pahalı.
O zaman et 1500 desek kıyma ne kadardır? 860 liradır. Böl yarıya 430. Tamam 400 lira diyoruz o zaman kıymanın yarım kilosuna.
Eti her zaman daha fazla yolluyorlar. Onu hesap edemedim.
Bir dakika, sen yarım kilo kıyma mı 800 lira?
Arayıp soruyorum.
Ara, merak ettim.
Emeret buyurun.
Abla merhaba. Şey soracaktım sana ya. Biz az önce sipariş vermiştik ya. Kıymanın kilosu ne kadardı acaba?
Kıymanın kilosu 850 lira.
Tamam ablacığım, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Siz mi sipariş verdiniz?
Vermiştik geldi. Onu sormak istedim sadece.
Biz nereden ver? Bugün mü verdiniz? Ben buradayım da görmedim.
Bugün verdik abla. Evet bugün verdik. Et ve kıyma.
Tamam.
Bir kilo et, yarım kilo.
Sizin sıkıntı mı var?
Yok, sadece merak ettim. O, öğrenmek için.
Ha, 850.
Tamam, teşekkür ederim abla.
Tamam, görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Tamam, kıymanın kilosu 850 ise o zaman yarım kilo geldi bize 425 lira.
Kaç? Üstüne bak ikisine gramajına.
2360'tan 425 çıkar. 1935 liralık kırmızı et gelmiş bize. 1 kilo. 1 kilo et 1935 lira.
Bak içeride ya. Yazıyor üstünde. Niye beynimi şey yaptın?
Tamam yok, ben hesap yapıyorum şu an. 1 kilo et 1935 liraysa kıyma 425 liradır. 425 lira. 850 normal bu arada bence. Kıymanın kilosuna. O zaman totalde bizim kullandığımız kıyma parası 212,5 lira.
Ya.
Tamam, kıymayı bulabildik moruk. 212,5 TL totalde kullandığımız kıyma parası. Yani bir lahmacuna düşen kıyma 212,5 bölü 6. Tek lahmacuna 35 lira 40 kuruş. Aklınıza tutun chat. 35 lira 40 kuruş. Kıymanın, bir lahmacunun ki kıyması.
Oha.
Ne ohası?
Sağlam koymuşsun.
Nasıl sağlam bu? Ya sen 1900 liralık ete tepki vermedin, 35 lira kıyma sağlam mı diyorsun? Başka ne var şimdi? Un 3 bardak de döktüklerimizle. 3 bardak un kaç paradır? Hemen hesaplayalım. Ben un yazıyorum şimdi. Un bakalım kaç paraymış. Un. Un fiyatı. Un fiyatları akakçe. Ha, 130 lira. Ama o kilo mu? Kaç kilo? 5 kilo mu bu? Aynen 5 kilo 130 liraysa. Tamam mı? Kilosu 26 lira eder. 26 lira. Biz 3 bardak kullandık.
Kaç gram?
600 gram, 200, 500 gram de. Tamam, 13 lira un totalde. Total kullandığımız un parası 13. 13'ü 6'ya böl.
Bu kadar kullanmadık.
2, 2, ha?
Bu kadar kullandık mı? Şunu ye.
13 TL'lik un kullanmışız. Tamam, 2 TL 34, pardon, 35 artı 2, 37. Tamam, 37 TL kenarda dursun. Un parası bu. Onun haricinde başka ne kullandık?
Kuru maya,
Tamam, maya ne kadar bir tane? Ya bir şey diyeceğim. Maya, tuz, su, carçurt.
şeker falan.
Yani bunlar hepsi yarım kaşık, bir kaşık. Bunları 10 lira yazsak.
Ha, çok bile.
Ha?
Aynen.
Tamam. 45 lira falan. Benim güzel karım. Bu güzellik çok fazla. Maşallah. Subhanallah. Evet beyler. YouTube'a söylüyorum bunu. Üzerine kullandığımız harçtaki kıyma fiyatı. Aa, domates falan da var lan.
Domates marul bilmiyorum.
Aa bak şimdi domates işin içine girdi mi pahalı. Ne kadar kilosu?
Toplam 2 domates kullandık.
Tamam. 2 domates kullan. Sen ne kadarlık domates söyledin? Yarım kilo mu söyledin domatesi? Tamam. Domates kilosu kaç para? Hemen bakalım.
Pembe domates söyledim.
Domates fiyat. Tamam. 50 lira diyor. Yarım kilo kullandıysak 25 lira. Totalde kullandığımız. 6'ya böl. 4 lira falan. 4 lira sadece domatesden gelmiş. 4 lira domates. Soğan. Tamam, 50 liraya falan geldi. Arkadaşlar bir tane lahmacunun fiyatı bize toplamda 6 tane fındıkla büyük lahmacun arasında böyle bir boyutta çıktı. Toplamda 6 lahmacunun bize maliyeti 300 lira falan. Doğru? Yok. Bir tanesi 50 lira falan oluyor, evet. Bir tanesi 50 lira falan. Totalde 300 lira falan. Şimdi dışarıdan bunu söylemiş olsaydık. Bu 100 liraydı. Dışarıda. Ortalama 100 lira.
Fındık.
Ama büyük. Biraz daha büyük. Bu boyutta olsa fındık da zaten 70 lira 80 lira bir şey.
Yani arasında saçma bir fiyat farkı var.
Tamam. Yani normal büyükten söylesinler diyor öyle. Şimdi baktığınızda evde yapınca yarı fiyatına geldi. Ama
İşte yarı fiyat falan değil. Ben sana söyleyeyim. Bu kadar kıyma hiçbir yerde koymazlar.
tamam 3'te 1 fiyatına geldi diyelim. Yani kıymamız çok fazla.
Biz kıyma yedik yani.
Okey.
Et yedik.
Okey. Bizim malzememiz fazla. O zaman 3'te 1 fiyatı falan olmuş oluyor. Ama 2,5 saat falan sürdü.
O kadar sürdü mü?
Yani vaktiniz varsa, uğraşmak istiyorsanız, bir de eliniz lezzetliyse benim gibi yapın.
Şöyle yapacağım.
Ama ha bir de ben içerik üretiyorum tabii, o da var.
Evinde bunu kalabalık olsan yapıp hızlıca pişirip yiyemezsin. Ya böyle şeyler var artık, hani kalabalık ailesindir, sürekli pizza, lahmacun yiyorsundur.
Evet.
Minik taş fırınlar var böyle. Taş fırın mı diyorlar artık, ne diyorlar böyle minik bir fırın. <clears throat> Pizza falan pişirmek için böyle aynı pizzacılardaki gibi oluyor, böyle yanıklı yanıklı. <clears throat> Öyle bir şey alabilirsin.
Yani bu iş için 2,5 saati ekstradan 2,5 saatiniz varsa tabii biraz daha hızlı yapma şansınız var.
Çiğ köfte dedim.
2 saat diyelim. 2 saatiniz varsa yapın. Ama ben olsam gider efendi gibi lokantadan yerim.
Kaç tane yiyebilirsin?
Ama karım isterse yaparım, o ayrı mesele. Ha?
Kaç tane yersin?
Aşkım yerim ya. Normal lahmacundan daha çok yerim bunu. Daha çok beğendim ya.
Ha bunu dışarıda lahmacundan bahsediyorum. Siz kaç tane yiyorsunuz mesela dışarıdayken? Çete yazsınlar bunu bir.
Uzun lafın kısası gerçekten kendim yaptım diye söylemiyorum. Elim lezzetlidir ve güzel olmuş. Kendime 9 veriyorum. 1 puanı kırmamın sebebi kimyonu biraz fazla kaçırmışım. Başka hiçbir sorun yok. Çıtırlık mükemmel.
Çıtırdı ya. Gerçekten çıtırdı yani.
Pişmesi mükemmel. Hamuru bilerek doyurucu yaptım. O da mükemmeldi. Her şey 10 numaraydı. Her şey 10 numaraydı. Bir kere her erkeğin hayatında bir defa evde lahmacun yapması lazım. Lavuksanız yaparsınız. Dışarıdan söylesem daha ucuza gelirdi serisinin bir bölümü daha bitti.
<laughs> Bizim beceriksizlik.
Burada dışarıdan söyleyince daha ucuza gelmiyordu. Sadece vakit kazanıyordunuz. Dediğim gibi herkes bir kere yapmalı.
Eline koluna sağlık. Ben bunu oturur yerim. Tamam mı? Yemin ediyorum o kadar keyif aldım ki.
Yaptık. Bu işi yaptık.
Dışarıda bunu birilerinin yapıp satması gerekiyor. O kadar söyleyeyim size.
Bu işi yaptık.
Çok keyifliydi. Bir Türk sandviçi gibi hissettim. 10 numaraydı. Hamuruna falan bayıldım.
Yeter ki kızım istesin.
Kimyonu biraz az olsun bir dahakine. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Eline koluna sağlık.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.